Gayet milli duyguları böyle kabarık bir insandı. Hatta doksan beşte bu FETÖ'cüler diyorlar ki Eyüp sen başarılı bir polissin, gel bize katıl. Gerçekçi bir insandı, milliyetçiydi. Yani seçimlerde o bizim köyün bulunduğu yerde o dağı taşı böyle M H P'nin bayraklarıyla süslerdi. Oğlumuz on beş Temmuz'da şehit oldu Ankara Gölbaşı'nda. Ancak onun acısı unutulacak değil. Zaten her babanın duası Ya Rabbi bize ciğer acısı gösterme der. Ben de her namazda sonra aynı bu dua yapardım. Ya Rabbi Allah'ım bana ciğer acısı gösterme derdim. Ancak takdir ilahi oğlumuz şehit oldu. Onurluyuz, gururluyuz bundan dolayı. Memleketi için, bayrağı için şehit oldu. Bu FETÖ olayından dolayı oldu zaten. Ve bu on beş Temmuz şehitlerinin unutulmaması lazım. Ancak on beş Temmuz şehitleri oldu fakat Cumhurbaşkanımız eğer o zaman halkımız Cumhurbaşkanına güvenip de arkasına gitmeseydi bu on beş Temmuz gerçekleşirdi.
Çocuklarımız hain sayılırdı. Onlar birer kahraman olarak kendilerini e, ispat ederlerdi. Cumhurbaşkanımızın dirayetiyle bu gerçekleşmedi. Halk sokağa döküldü. Bu olayı önlediler. İşte gençlerimizde bizim e, tavsiyemiz bu inanç üzerinde yapılan e, siyasi olsun, her ne olursa olsun inanç üzerinde yapılan görüşlere asla inanmasınlar. Biraz düşünmelerini düşünsünler yani. E, zaten e, bunlar başta bu örgütler inanç sömürüsü yapıyor. P K K olsun isterse bu FETÖ örgütü olsun. İnanç üzerinde bunlar önce inançlarını sömürüyorlar, ondan sonra kendi emellerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar. FETÖ de öyle etti. Yani Cumhurbaşkanımız dik durmasaydı, bu olay karşısında dik durmasaydı, bunların zaten bunlar emellerine ulaşacaklardı. Bu ülkenin şimdi ne durumda olacağını da düşünmek istemiyorum. Yani bunlar emellerine erişseydi. Onun için halkımızın bu olayı unutmamasını istiyorum. Yani zaten biz unutmayız, bizde ciğer acısı var, biz unutmayız. Fakat gençlerimizin, halkımızın da unutmaması lazım ki bir daha böyle olaylar başına gelmesin. Arası çok iyiydi, çocuklarını severdi. Ondan sonra zaten emeklisi dolmuştu dedim, hep emekli yani ol derdik. Yani çocuklar var, hele çocuklar biraz ok okusunlar, büyüsünler ondan sonra derdi. Bir arkada bekliyor, ondan sonra bu yanda ateş edince o e, tünel yapmış arkada çıkıyor, hemen tutuyor bıçağı boynuna dayatıyor.